Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım fındık modelli el çantamızın yapımını tarif edeceğim. Çantamızı inceleyelim. Çıt çıtlı bir çanta. Bakın bu nokta bu şekilde. Çıt çıt kısmını dikiş iğnesiyle dikerek kapattım. Taban kısmı, bakın çantamızın duvarı. Kulp kısmında yine fındık detaylı bu şekilde. Açık kullanırsanız da bu şekilde hafif sepet görünümü var. Oldukça şık bir çanta oldu. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Vakit kaybetmeden kağıt ipten fındık çantamızın tarifine geçelim. Kağıt ipimi aldım. Tığım 2,5 numara. İşe öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halka nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkama bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirden sonra sihirli halkamın içerisine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, toplamda 8 tane sık iğne yapacağım bu şekilde. Birlikte yapalım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne ördüm. Kısa kalan ipi sıkıca çekiyorum. Ortada boşluk kalmayacak şekilde. Dikkatli bir şekilde çekmek gerekiyor ki kağıt ip aşırı fazla çektiğimizde kopabilir. Dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde çekiyoruz. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Normal yuvarlak bir halka yapar gibi düşünün. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna battım. Kısa ipi de tığımın üzerine aldım. Bu noktadan bir tane ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırarak geçiriyorum. Ve bu noktada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirden sonra bakın hemen kaydırma yaptım. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne. Bir sonraki boşluğuma batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne. Tekrar bir sonraki aynı boşluğa batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde bütün boşluklarıma çift batarak devam ediyorum. Bu sırada ikinci sırada hepsine çift batarak sıramın sonuna kadar geliyorum. İkinci sırada hepsine çift battım. Toplamda 8 tane çift battığım nokta oldu. Yine ilk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Bakın burada kaydırma yapıp bir zincir çekmiştik. Yine aynı noktaya batıyorum.
İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırarak geçiriyorum ve bir zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Bu şekilde klasik örgülerde uygulanan tekniği uygulayacağız. Kaydırıp bir zincir çekerek bir üst sıraya geçeceğiz. Şimdi yine bakın bir üst sıraya geçtik. Batacağımız nokta kaydırma yaptığımız ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. İlkine tek batıyorum. Bir tek, ikincisine iki kere. Kısa ipi de içine yedirerek devam ediyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Bir tek, bir çift, bir sonrakine tek, bir sonrakine çift. Tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha. Üçüncü sıramızda bir tek, bir çift, bir tek, bir çift şeklinde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz.
Sıramızın
Sonuna geldik. Batacağımız son nokta bir tekten sonra bir çift, çiftle bitiyoruz. Tekle başlamıştık. Çiftle bitiyoruz. Bakın batacağım nokta şurası, son nokta. Bu noktalar kaydırma, birleştirme noktaları. Bu noktaya batıyorum. Tekrar aynı noktaya ve birleştirmemi yapıyorum. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum, ilmek çıkarıyorum, çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde 3. sıramızda tamamlamış oluyoruz. 4. sıramıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde başlıyoruz. İlk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıp kaydırma yaptığımız bir tane sık iğne. İkinciyi de tek batıyoruz. İki tane tek yaptık. Çiftin üzerine çift gelecek. 2 tek, bir çift. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift şeklinde sıramızı tamamlayacağız.
Dördüncü
Sıramızın sonuna geldik. Son noktaya da yine çift batıyorum. Çiftin üzerine çift batıyoruz. Klasik bir yuvarlak taban elde edeceğiz. Yine aynı şekilde alt sıralarda olduğu gibi ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde yine tekle başlıyorum. Diğer sıralarda olduğu gibi bu sırada 3 tek bir çift yapacağız. İkinci tekim 3, çiftin üzerine çift. Bakın 1 2 tane var. Buraya bir tane çift batıyoruz. Her sıra birer tane artıyor. Bir tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın da sonuna geldik. Çiftle bittik. Yine aynı şekilde bakın ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilmek kaydırıyorum. Bir tane zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Ve ilkine tek batarak başlıyorum. 1, 2 tek, 3 tek ve 4 tek. 4 tane tekten sonra bir tane çift batıyorum. Bir tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha. Bu şekilde 4 tek bir çift şeklinde devam ediyoruz sıramızın sonuna kadar.
6 kadar.
Sıramızın sonuna geldik. Son noktaya da çift battık. Yine aynı şekilde birleştirmemizi uyguluyoruz. Bir zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz ve tek batarak başlıyoruz. 1 2 3 4 ve 5 tane tek. 5 tek yaptık. Şimdi bu noktaya çift batıyoruz. Tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyoruz. Bu şekilde 5 tek bir çift, 5 tek bir çift şeklinde çiftlerin üzerine çift batarak sıramızı tamamlıyoruz.
7.
Sıramızın sonuna geldik. Bu sırada da en son nokta çiftle bitti. Yine ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bir zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Yine ilk başladığımız, bakın hep aynı noktalara batmak önemli ki burası düz devam etsin. Bu birleştirme noktaları. Hemen kaydırma yaptığımız ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıp bir tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 1 tek tek batarak devam ediyoruz. 2 3 4 5 6 tek. 6 tane tek sık iğne ördük. Şimdi bakın çift battığımız nokta, buraya ikişer tane, iki tane sık iğne örüyoruz. Bir tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha. Bu şekilde 5 tek bir çift, 5 özür dilerim 6 tek bir çift, 6 tek bir çift şeklinde sıramızın sonuna kadar devam edip sıramızı tamamlıyoruz.
8.
Sıramızın sonuna geldik. Son noktaya yine çift battık. Yine aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Bir tane zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Yine aynı noktaya kaydırma yaptığımız ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıp sık iğnelerimizi tek şekilde örmeye başlıyoruz. 2 sayalım bir taraftan da. 3 4 5 6 ve 7. 7 tane tek örüyoruz. 7 tek, bakın yine çift geldi. Çiftin üzerine çift. 7 tek, bir çift yapıyoruz. Bu şekilde 7 tek bir çift, 7 tek bir çift şeklinde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz.
9.
Sıramızın da sonuna geldik. Son noktamıza çift battık. Yine aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Bir zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Yine tek örerek başlıyoruz sıramıza. 1 2 3 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane tek yaptık. Bakın çift geldi. Çiftin üzerine çift. 8 tek, 1 çift, tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha. Bu sıramızı da 8 tek bir çift, 8 tek bir çift şeklinde tamamlayacağız. Çiftler üst üste gelecek. Eğer saymakta zorlanırsanız çiftleri gördüğünüzde çiftin üzerine çift batarak da sıramızı tamamlayabilirsiniz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 10. sıramızın sonuna geldik. Yine son noktayı çiftle battık, bitirdik. Yine aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Kaydırma yapıp bir tane zincir çekiyoruz. Artık çift batmayı bitiriyoruz. Son 10 sıradan sonra hepsine tek batacağız ki şurada köşelenmeler var. Bakın çift battığımız için, hep çiftlerin üzerine çift battığımız için bu sırayı da, son sırayı da hepsine tek batarak, bakın normal bir şekilde bir üst sıraya geçip aralara, tepe boşluklarına sık iğnelerin tek batarak devam ediyoruz. Hepsine tek batıyoruz. Bu şekilde hepsine tek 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 batarak sıramızın sonuna kadar tamamlıyoruz.